Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün Umay'ın oyuncaklarını ayıklayacağız. Çünkü o kadar çok oyuncağı var ki hepsi çok dağılmış.
Anne oraya koymayacağız değil mi?
Hayır, onları koymayacağız. Ama oynamadığın ve kırık oyuncaklarını çöpe atma zamanı geldi bence, değil mi kızım?
Ama bunu... Evet. Ve önce bunları atmayacağız.
Önce dur bakalım.
Hepsini değil ama bunları da değil arkadaşlar.
Şimdi atacaklarımızı kutumuzun içine koyacağız. Sonra çöpe atacağız. Şimdi bu kırık oyuncağını atıyoruz. Bu eski minderi atıyoruz çünkü yenilerini diktik ve daha güzellerini dikeceğiz.
Anne. Anneciğim o, o benim. Neden?
Bak, bu senin bebeğinin kıyafeti. Neredeydi bebeğin?
Ben ne bileyim.
Ne bileyim, olur mu? Burada.
Evet.
Üstünü giydirelim tabii ki.
Ay özür dilerim anne. Yanlışlıkla çıkarttım.
Yanlışlıkla çıkarttın ama iyi ki kaybolmamış.
Evet iyi ki kaybolmadı bebeğim de kaybolmadı. Aa bunu böyle ayağımıza yani
Bak, Poyraz da toplarını buldu. Çok mutlu oldu.
evet anne şimdi böyle oldu. Bu da lazım.
Evet, doktorculuk oynarken kesinlikle onu da kullanırız. Bak, bebeğin üstünü de giydirdim. Bunun bir bunun puseti nerede tatlım?
Anne bak bu da ilaç olsun. E, bu da bu da bu, bu yap.
Heh, pusetine yatıralım bebeğimizi. Kaybolmasın.
Evet.
O kenara koyar mısın lütfen?
Anneciğim ben bebeğimi kucağımda tutabilir miyim?
Tabii ki. Poyraz.
<laughs> Anne.
Al bakalım.
Anneciğim o almış ki. <laughs> Ah.
Dur bakalım. Şu sepeti verir misin tatlım arkandaki?
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Poyraz, al bakalım bebeğim. At bunun içine. At.
E, diğer patatesler nerede?
Şimdi bak, prenses evin kırılmış.
Ya şimdi o
O zaman şöyle yapalım. Bu kırılmamış değil mi bu parçası? Bu dursun.
Evet, evet o parçası kırılmıyor.
Bence bu kırık parçasını atabiliriz.
Hayır anne o kırık değil ki.
Burasını da kırmışsın bir tanem, gördün mü? Elini kesebilir, çok tehlikeli.
Anne bak onu atmayalım evin çatısını.
Nerede evin çatısı? Burada ama bunun parçaları kırık olduğu için bunu da kullanamayız.
Hayır.
Bu mu bu mu? Birini seç, birini atalım.
Bu.
O zaman o kalsın, bunu atalım.
Evet, evet.
Tamam.
Anne bunlar lazım bize.
Şimdi bu yırtık çantanı da atalım bence.
Anne hayır.
Ama bak burada bir sürü çantam var. Bir tane daha onları bulacağız. Bak burada da var. Yırtık olanları atalım bence.
Anne ama o olmaz.
Nasıl olsa yenilerini alacağız değil mi?
Anne ama bunları atma.
Yok, onu atmayacağız. Sadece yırtık olan.
Hepsini değil.
Peki lol bebek çantanla oynuyor musun tatlım?
Oynuyorum.
Ama niye böyle olmuş? Bunu bir düzeltmemiz lazım.
Anne alalım.
Al bakalım çantanı. Kitaplarımızı ayıralım. Bunları atmayalım.
Evet onları.
Bu yırtık olanları atalım.
Anne o yastığı alabilir miyim?
Hayır, orada yeni yastıkların var. Bak nenen dikmişti, hatırlıyor musun?
Hayır lütfen alabilir miyim?
Bir tanesini o zaman.
Bir Hatta bu biraz
Al bakalım. Peki bu tepsilerinle oynuyor musun?
hmm, bunu oynuyorum.
Peki bu?
Onunla oynuyorum.
Peki bu?
Evet.
Hepsiyle oynuyor musun?
Evet, hepsiyle oynuyorum.
Oynadıklarımızı da bunun içine koyalım.
Anne, şimdi tamam, onları sonra alacağız değil mi?
Bunları atmayacağız. Bunlar bizim oynayacaklarımız. Efendim?
Sonra alacağız değil mi onları?
Tabii ki bunlar bizim oynayacaklarımız. Bak burada hamburger setimizde parçaları var.
Evet. Anne.
Evet gel gel.
Anne. Bir tanesi.
Aa, bu babanın aldığı kitap. Çok güzel bir kitap bu.
Anne ama bu biraz yırtılmış.
Bunu da mı yırttın?
Evet.
Eyvah eyvah, hepsi yırtılmış.
Evet ya.
Bak bu tuvaleti de kırmışsın. Neden böyle yaptın? Bunun altı da vardı ama. Neyse bakalım içinden çıkacak mı? Ha bak bu çantan çok güzel. Bunu atmayalım.
Evet, onu atma.
Çünkü bu yırtık da değil. Böyle pullu çok güzel bir çanta.
Evet anne, onun içine kutuya koyma.
Koydum. Birazdan nasıl olsa çıkartacağız oynayacaklarımızı değil mi anneciğim?
Evet anne. Of anne.
Bu kırık bilgisayarı da atalım bence.
Hayır anne.
Ama bu çalışmıyor bebeğim.
Bir şey olmaz.
Olmaz mı? Tamam atmayalım. Böyle böyle hiçbir şey atamayacağız biz.
Aklımda kıyafetim bunun olmalı. Anne giydirelim mi bebeğimi?
Tabii ki. Getir bakalım.
Anne açalım. Anne kafasını çıkar.
Hayır kafasını.
Anne.
Aa bu kafasından mı geçirmiyor?
Anne. Evet.
Eyvah. Bebeklerimizin çok kafasını çıkarmamamız lazım yoksa kırılabilir.
Anne, e, iki, ikisi kıyafeti nerede?
Efendim. Bence çıkacaklar içinden bir yerden. Dur bakalım.
Ben bulayım.
Elbisesini giydirdik bebeğimizin.
Anne korkuttum anne, korkuttum.
Neden korktu?
Anne.
Bak hamburgerimizin parçaları da burada.
Anne sen de birinde. Aha. Anne sen de birinde onun gözünün götürdüğüydü bak.
Efendim. Long adasına mı?
Hani kek yavrulara gidiyorlar ya.
Tabii ki anneciğim gideriz. Neden olmasın?
Anne. Anne bana kadar kadar.
Şimdi bunları da yerine koyalım. Poyraz, onları sepete topla paşam. Kardeşine gösterir misin nasıl toplayacağını?
Tamam. Ama çok ay. Anne ama bu.